Kaş tatili. Kalkan. Gideceğiz. Gelsin. Şimdi küçük bir neydi burası? Hilmi Cem mi? Neydi? <laughs> Hilmi ne?
Hilmi Bey.
Hilmi bir şey işaretinde durduk. Birkaç şey aldık. Essentials.
Hilmi Beker.
Diğer insanlar hala var işareti. Şimdi burada Tarık Erdem var. Vlog
Arda Turan da almış. Şapka ters o. Saç o biçim.
çekiyoruz.
Gözleme. Observation.
<laughs> Evet, annem de burada, Faruk abim de burada.
İki yıl önceki vücuduma bakın Allah aşkına.
Tamam ya, dur, dur ya. Of, İpek hep ilgi istiyor.
Kandın mı?
Önce Korkuteli'ne uğrayacağız.
Evet.
Oradan sonra burası ne? Anlatırım. Anne ne olur bizle gel, gitme.
Teyze. Zaten yok. Teyze elli bir yaşına giremeden öleceksin galiba.
Bizle gel. elli iki.
elli bir lan.
elli bir elli bir.
Matematiği de yok.
<laughs> Onu da öğret.
Arkadaşlar e, çok Allah. Aferin salak. <laughs> Kendimi çok Amerika'da hissettim bugün. Bu arada el değmeden paketlenmiş. Ayakla yapıldı galiba. Bugün bunu deniyoruz.
Benimkini de versene. Ben de bunu içerim diye düşündüm ama bir tık fazla sanki bu. Çok büyük.
Triple shot almış bir de.
Bugün... O siktir renge bak. Bugün kuduracağım ben. Bunu İpek... Aa delik çıktı. <laughs> Salak biri.
Hadi aç abi. Dur anne ya, arabada yapmadığımıza şükret şunu.
Delik değil bu arada. Starbucks triple espresso artı milk artı şeker.
Dur ben biraz hasta gibiyim. Bana çok yaklaşma. Ya ben şekerim şöyle öpeyim biraz şeyim.
Bu da ikinci.
Dışarıda var mı bir şey?
Hangover.
Prensesim. Özledim iyice kuzum, kuzum.
Evet. Anneannem burada. İkinci anneannem orada.
Gel.
Ekran fotoğrafı işte şunlar da şu
Bu da ikincisi.
Dur.
Bu da teyzem.
şey boyunca sever lan.
Bayıldı. Double trouble.
Dişinde çürük var kadının. Çocuğum.
O ne?
Çiğnesin hanımca diye yapmış.
Faruk abi çok rahatsız.
Ne yapalım, bir şey yapmayacağız.
Hey, I come to Korkuteli region to see my grandmom.
Gider gider. Ne yapalım?
Hocam.
Kuzum, kuzum benim, kuzularım benim, çocuklarım benim, ciğerlerim.
Sizce anneannem kaç dakika içinde tekrar ağlamaya başlar? Diyecektim ağlamaya başlamış bile.
Aa, Hasan tatlıyken.
Oğlum şimdi var ya.
Hi, I'm Hassan, and this is my mom, and we are a happy family. I love my mom very much. Happy Mother's Day.
Kafam vallahi beynimin amcıklaması.
<laughs> Bunu koyacağım bu arada.
A on altı gün falan yani yani yok işte son iki üç senelik
Tüm incirleri yedi.
Son ses müzik açıyorlar.
e, altı RAM yüz yirmi sekiz
Of.
Bizimkiler konuşmaya çalışıyor.
hafıza var mıdır? Çünkü, çünkü elimde Huawei var da diğer anneannem telefondan anneannem bacısının yani.
Anneannem her şeye sahip, tüm fotoğraflar var.
Evet. Acaba şu bilmem neden anneannene göndersene fotoğrafları.
Hepsine toplam bir nasıl bir fiyat verebilirsin? Bana bir yazabilir misin? Net.
Ben yok.
Yani hepsine otuz bir Necati abi de bir
Ne?
AirDrop'tan anneannene göndersene şu fotoğrafları, çektim fotoğrafları.
konuşsun, ona göre bir bakarız yani.
Ay bu fotoğraflar.
Yemeğe geldik. Şişçibo.
Evet, dışarıda
Geriye kalan insanları bekliyoruz. Evet, Korkuteli'nin e, annual köfte piyaz şeyini yapıyoruz. on kişi beraber gelip. Anda burada yiyeceksin.
Şu an kalabalık değil, herkes camide. O yüzden kalabalık değil. Bir biz varız beynamazlar olarak.
Cuma, cuma namazı, Çağrı Şaşmaz, cuma namazında.
Evet, bir biz beynamazlar olarak yemek yemeye geldik.
Cuma, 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 cuma. Hayırlı Ramazanlar Çağrı. Büyük gönderme yaptım. Yanlışlıkla. Anneannem Şişçi Boy'a geldik, hala ağlıyor.
Ağladığın şeyi.
Burada ayran var. Ayran içiyor herkes. Bir tek şalgam içen insan benim.
Olmuş mu?
Bu da hanım anneannem.
Sen misin? İpeğin ayranına
Şahsen kola içsene.
Ver ben çekeyim.
yanlıyorum. Ya teyze! Git bana yeni ayran iste. Ya kız pipet de yedim.
Bana yeni ayran iste. Hayır bana <laughs> de yedim.
Anneannene gelen al.
Bana yeni ayran iste.
Admin olarak gelmişim de otuz Ağustos kardeşim var.
Anneannene gelen al. Ne oldu ki? Her yere de döktüm.
otuz Ağustos kardeşim var.
Vallahi öyle oldu.
Ha şakası değil de admin olarak gelmişsin yani.
beş yaşında çocuk gibi.
Ayranın tadı çok güzel.
Bu tatil boyunca şey gibi bir e, kesit hazırlayacağım.
Emre bu şeymiş bak, domates.
Teyzemin ayı gibi tıkındığı videolar.
Anneciğim ay.
Onun zaten.
Gelsin. Bağırma.
Paket
İnsan içindeyiz. Ne?
evde aramasınlar. Bu arada Mark bunu tak.
Salak annemleri sinep mi kullanıyor?
Piyazımız var. İpek'in yeni ayranı geldi.
Çay gibi
<laughs> Mızıkçılık. Annen <laughs> onu da yeme.
Bitirler şimdi.
Onu sabah bunu da ye.
Ben başlıyorum.
Bu sabah ne oldu biliyor musunuz? Sen, sen
Aferin.
Anneanne, bizim komşulardan biri demir kapının şeyi kapattırdı, içeri nasıl gireceğiz?
zaten yemesen çok zor durur.
Nerede kapattık?
İçerideki kapı şeyini.
Ağır kendi açar. Ağır kendi açar.
Ha, o güzel mi?
Şimdi bugün sabah olan olayı anlatacağım size.
Onu
O ikisi yarı şu koleji
İpek zorla e, şans kurabiyesi, ye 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 şans kurabiyesi de
Bal kurabiyesi bir kere onun.
Kız kaşık yok mu?
şans kurabiyesi onun adı. Hani Çin restoranına gitmişler, Quick China.
Al şunu.
İşte diyor ki bunu şey yap.
Al şunu.
Sonra dedim ki ben yemek istemiyorum. <laughs> Sonra ben dedim ki ben yemek istemiyorum. Dedi ki zaten ben yiyeceğim, sadece falına bakacağız. Sonra tamam dedim, bunu seçiyorum. Seçtim. Sonra beş dakika sonra geldi, dedim nerede?
Hocam sıkıntı değil. Daha yol uzun, orada parmakta yanlar.
<laughs> Yanlışlıkla kurabiyenin içindeki falı da yemiş. <laughs> Yanlışlıkla şüpheli.
Anne şu ılık.
Ay, sonrasında sonrasında
Önden ılık
Abi bizim kahvaltı.
kağıdı da mı yedin? <laughs> Ya kağıdı da yemiş falk. Sonra ağzındaki tüm kurabiye de ayakkabılarıma tükürdü yanlışlıkla gülmekten.
Verdim anneannem kaşık.
Ondan sonra ne oldu? Sonra tükürdü, buldu kağıdı, kağıdı kuruladı. Kimyon dökme.
Ayça şu kaymağı bir ye. Beni çeksene.
Piyaz çok iyi. Arkadaşlar Antalya piyazı.
Sen yeme.
Sirkesi bol ama biraz.
Hmm.
Sirkesi bol. Allah aşkına şey... Köfteler geldi. Yedin mi? Deneme videosu.
Beni çek.
Bu bildiğin doğal doğal belli ediyor ben tadını.
Ee,
Yine yiyor. Bakalım köfte nasıl? Piyaz çok iyi. Köfte çok iyi bu arada.
Definitely perfect.
Başka fasulye gelince taze fasulye alıyormuş gibi hissettim.
Hemen arkasından bir piyaz at. English breakfast. <laughs>
Köydeki.
sausage and bean.
Ya tabağın birini bitir.
Nasıl sence? Yemeğin tadı nasıl?
Bir de tuz nereye gitti? Hadi anneannem şu tuzu verir misin? Hakikaten bir tersi çok tuz atmayın. Yemekte kavga ediyoruz onunla. Baba o kadar falan diyor. Babam kızıyor efendim.
Evet, bu da aftermath. Bitti.
Onu ben halledeyim mi onu Faruk?
Arkadaşlar çok iyiydi.
Dibini sıyırmışlar. Aa, sütlacı gelmiş anneannemin.
Teyze al bunu da sil.
Ya tatlılar gelmiş ve bize vermeden yiyorlar.
Servis yapıyor.
Ee, rice pudding. Bir rice pudding söyledik.
Geçen gün
Pumpkin spi- spice
Bir e, pumpkin.
Peçete de şurada masada peçete ters çöp varsa bir
latte'miz var şurada.
Bir de e, Arabian
yere
<laughs> Nice.
Teyze şu bir parçayı al istersen.
Arabian girl. Anneanne ne yavaş yedin harbi ya. Affedemem hayır.
Neydi bu?
Arabian girl. Arap kadayıfı.
Arap kızı mı? Ha. <laughs>
Arap kadayıfı.
Ha şu geldi. Hadi ye.
He?
Let's eat.
Deniyorum biraz yanık gibi ama. Fazla koyu rengi.
Aynı sen.
Hmm, başarılı.
Güzel mi?
Başarılı.
Ben şöyle bir kenar parça yiyeyim de tadı daha iyidir.
İçinde fıstık var galiba.
Ceviz var onun, ne fıstığı.
Beni çek denerken.
Nasıl olur ya?
Evet.
Video çekiyoruz.
Twins.
Herkese benden çay. Tadı çok iyiymiş.
Az şerbet.
İpek.
Hocam ben almayayım.
Yeni şey hanım yiyor.
Bana onu bol koyun dediniz.
Hmm.
Adam
Of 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 erimiş bir de bayılırım.
Hadi.
Ayça ama bu senin sevdiğin gibi kıtır değil.
Olsun. Hadi.
Deniyoruz.
Çok iyi mi? Tamam. Süper. Süper abi. Aşırı iyi.
Bol tahinli, bol cevizli. Olması gerektiği gibi.
Bayıldım.
Dünyada en sevdiğim tatlı bu benim bu arada.
Cheers.
Alabilirsem.
Cheers.
Hmm.
Bunlar fazla
Ay bu tahin mü- mükemmel bir şey bence ya.
Bu tahin aşırı iyi bence.
Evet, bu tahin.
Yok yok, ben tatlı sevmiyorum.
Yani ben normalde tahin de sevmem.
Hangi marka tahin kullanıyorlar acaba?
Bunu hazır ver.
Bir tık hangover olduğu için bizle gelemedi, uyudu.
Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Biz ona paket getirdik. Tadı nasıl?
Peki Allah'ın evi paralı olabilir mi?
Hala iyi mi?
Allah'ın evi kapalı olabilir mi? Anneanne.
Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Anneannemi çekmeyeceğim çünkü... Evet, villaya geldik. Villayı gösteriyorum. Nasıl çevireceğim ki onu? Böyle girişimiz şurası. Bakın böyle bir havuz var. Çok güzel. Şurada bir yemek yeme alanı, barbekü, salıncak. Ee, şurada küçük bir oturma alanı daha var. Çok tatlı. Burada it's yani a garden diye düşünüyorum. Sonra arkada ne varmış? Duştan sonra çıkma yeri var. Duş, ay şeyden sonra faraş falan var. Tamam, süper. Burada Faruk abim var. Bir de şurası da var. Şimdi de evin içi de böyle. Hasan var burada. Ee, daha tüm alkolleri koymadık da. Daha birkaç biramız daha var. Belveder, kahulamız var. Esmer yapacağız. Aperol, Jack Daniels falan. Şimdi dolap before after'ı yapacağım. Hani bu before diyelim. Bu da dolabın after'ı bu arada. Yani.
Ben ona verdim, tadına bakacağım sadece.
Arkadaşlar geldik.
Hey yo!
Havuz nasıldı? Sıcak mı?
Havuz çok iyi. Yok, çok iyi.
Burada da diğerleri var. Teyzem var. Hasan var. O da girdi. Şimdi ben de hemen içeriye koşacağım. Kaymadan gidersem çok iyi olur. Seni. Ee, Faruk abi de D J setini getirdi. Bakın bir de böyle bir cips şeyi var. Çok...
Ya yumurta niye almışlar ya?
Bilmiyorum, dur. Ben de... <laughs> Oğlum çok tatlı çıktın. Bir şeyin bokunu çıkarma ama ya.
Benim mi?
Hayır. Ben kullanamıyorum zaten. Kullanıyor. Hayır. O da kullanıyor o zaman. O da hayır. Allah aşkına araştır. Ben herkes aynı koyayım. Aynen. İstiyorsan kendine daha az. Kendime Prosecco'yu arttıracağım. Arkadaşlar patlamaz mı? Patlar. Aşağıda koyacağım. Hayır, yok lan. Zaten Allah aşkına bir iç. Ayça Sprite eksik olduğunu anlatmaya çalıştım, anlamadım. Neyse gel oğlum, Sprite eklemek gerekiyor. Sprite yok. Sadece Aperol ve Prosecco. Yok hiç Sprite, Sprite, Sprite yok. Şuraya Aperol, şuraya.
Oynuyorken çekmen lazım ama onunla kurcalarken. Getirsin. Dondum.
Yok yok yok.
Dondum. Dondum, dondum, dondum. Anneme söyle de getirsin.
Aşkın.
Gönlüm benden başkası.
Bugünkü şarkı.
Gel
Aynalı bonus Ayça'nın cebe. Biz de kurban Gülsüm Erdem'e.
Nereden? Hadi. Atla.
Takla atacağım.
Hadi. Elbisemi, elbisemi giyme.
Halarda menhalarda bitmiş aşkın. Gel şöyle poz verelim. Arkamızda son sesi olarak
Hasan. Hasan çekiyor mu video?
Ya. Bak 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 orayı çek. Ay, arkadaşlar ben burnumu kapamadan yüzmeyi bilmiyorum. Ayça direkt yüzmeyi bilmiyor arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bak bak bak. Senin elbiseni giymiş. Gözü çıkamıyor bir de elbiseden. Oğlum onun götü tüm gün açıktı. Ben bütün gün abinin götünü yıkadım. Hey hey hey.
Dur, bunu da çek.
Gruba ayak atmayın dedik ya. Ayça'nın kafası çok iyi. Telefon aşağı düşse peki. Bir şey Oğlum şurası çok iyi gözüküyor. Arkadaşlar bu arada e, şuraya bir bakın. Neydi? Evet, öyleli bir hayat.
Bye bye Ayça.
Bye bye İpek.
Bye bye Ayça.
Bye bye İpek. Bir şey diyeceğim, YouTube hesabından top toplar yapsana.
Olur. Top toplar vlog.
Olur.
Evin ortasında ağaç var.
Ve kafa çarpma garanti.
Ağacı bölmek istememişler, o yüzden buradan devam dedi adam. Biz de dedik okey abi.
Evi oynatın.
Aşağı.
Neyse bu makarna sade gibi yalnız. Hey.
Dolap ya.
Kesin e...
O çok klima.
Bunun üzerine bir şey giyelim, gece havuza girelim.
Evet evet.
Ya.
Saygısı Sevinmedi.
Salata, taze fasulye, makarna, bir de tavuk kanat.
Oğlum hepimize isim mi tak?
Çok iyi. <laughs>
Salata, taze fasulye, makarna.
Tuz.
Bu da tuz.
Bir tane dedim. Kaç tane var?
Üstüne sileceğim elimi az sonra.
Yakalarsan silersin.
Saçlarımı sileceğim.
Yakalarsan silinirim bebeğim.
Yakalarsan.
Yakalarsam mı seni?
Benim arabada yapıldı artık.
Yakalarsam seni. Yakalarsam sikerim.
Şu tuzu verir misin?
Oha! Çok ayıp.
Elim ağrıyor.
Şu tuzu ver artık.
Neyse İpek.
Ya İpek bir sus. Evet arkadaşlar, vloga devam ediyoruz. Ee, az önce Tarık'ı arı soktu. Ee, dizinden ve götünden. Ama şakası şöyle bir arı yani. No joke. Burnum kadar vardı böyle bir arı. Ee, ondan sonra Tarık bir ama soyundu falan, tamam mı? Sonra evin içine kedi girdi. Selam ver kanka. <laughs> Hasan diyor ki kedinin taş taşları var. Neyse teyzem de e, kediye sushi getirdi şu an. Sushi. Evet, teyzem kediye sushi getirdi.
Ekmek arası. Sabah.
Faruk hakikaten tam dehlevaz.
Uyandığımda o şişe doluydu.
Ben de seni blokladım, görmüyorum şu an.
Uyanalı on beş dakika maksimum olmuştu.
Zenci olduğunu görüyor evde. O çocuk sensin.
Çocuk zenci mi?
O çocuk Bundaki balık kokusunu aldığından dolayı kedi teyzemin
Ya.
Bu niye hep böyle alkol
tepelerine çıktı.
O Gar Garfield o Garfield.
kokuyor?
Evet.
Tarık Okudur style.
Bak tüy dökmün en güzel saatleri.
Yeter.
İpek ablası.
Bence son sonuna gidelim.
Arkadaşlar uyandım.
Diğer oyun.
Birkaç esmer şat attık böyle. Ay çok çok şey kaçırdık.
Abi burada bir tane ev tuturuz ama. Yok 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 patlasın. Tamam gidelim. Bozdum ben.
Merak kaçırdım ben sana. Abimin beş yerinden arı sokmuş. Eve kedi girmiş.
Sonra abisi soyundu.
Eve kedi girmiş.
Ayça'nın üzerine çıktı kedi. Zor kurtardık.
Ne?
<laughs> Bilmiyoruz. Kedi gel.
Evet arkadaşlar. Ee, vlogumuza devam ediyoruz. Ayça uyudu. Gel. Ayça az önce dışarıda uyudu. Sonra Ayça'yı uyandırdık. Sonra buraya yattı. Nasıl korkarak uyanacak izleyin. Ayça. Baban arıyor. Baban arıyor. FaceTime kalk.
Hadi konuşuyor musun?
Kalk kalk. Baban arıyor. Ayça ne oldu? Ayça ne oldu diyor. Çabuk çabuk dışarı. Ayça.
Ben zaten sizinle...
Yediden çok biz ya.
Bu zaten demek.
Ben zaten...
İpek o.
Ha, onu...
Ağzınla iç. Yaptı seni gitken.
Dur alo. Oğlum onu niye aldın Yok onu bitireyim ben öyle.
Teyzem kedi. Senin abla ne işin var? Kış kış diye kovaladı. Eve kedi girmiş.
Bu yedilerden bak. Buraya bir yedi, buraya iki tane şey yaparsan, o lepli falan yaparsan, parça ücretsiz.
Annem sonra kediyi evden çıkarmak için kediye sushi vermiş.
Kafayı yerim.
Ondan sonra e, teyzemdeki balık kokusunu aldığından dolayı kedi teyzemin
Bas.
Bu niye
niye?
Hala onu.
Ses aç ses. Abi ses aç. Faruk abi iyi salla.
Bas. Basın sırayla doğru. Taka.
Hazır mısınız? Anne hadi.
Haydi bakalım. Şampanze. Hop hop hop. Çıkar. Abi istersen ben patlatayım abi.
Bayağı salla. Patlama.
Doğum günü Bas bakalım.
Anladın mı yani artık? Hadi doğum günü artık.
Bir tane sen bas bakalım.
Happy birthday to you.
Annem üstten önce.
Hayır, ağzına dökün, ağzına dökün.
Ne diye bakın oğlum? Anı sikeyim, neymiş bu? Çek.
Hadi, hadi iç iç. Yay!
Al hemen Bağırma.
Günah, günah, günah. Ayça cheers mate.
Tarık gel buraya. Tarık gel buraya. Şuraya bak, ekranı gör.
Çekin abi.
Oğlum öpüşüyor gibi gözüktünüz. Happy birthday. Happy birthday. fifty-one, could you do something for me? <laughs> Benim her yerim silik oldu.
Ya.
Birthday, Esma! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gülnur! Happy birthday, Esma!
Hadi bakalım Osman.
Happy birthday, Gülsüm! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Hasan!
Kim?
Onu kafama video mu?
At. He.
Hadi İpek onu kafama at. Çektin mi?
<laughs> Çektim. At şunu.
Hadi.
Hadi.
İpek bağırma hadi. yüz bin lira.
Hadi.
Kanıtlı mı?
Kanıtlı.
Gel Tamam.
Hadi.
Koy böyle elini. Düz çizgi.
Hadi İpek yaparsın.
Dur. Dur elini koy yere. Dur. Yaklaş. Sakince vur. Aynen. Topun ortasına, altına üstüne değil, ortasına vur. Sakin. Vur abi. Aferin.
Woo!
Vur.
<laughs>
Siyah bizim de. Siyah önce bir orta bir yerlere almam lazım bu el. Bu olmasa gidiyor.
Oğlum o girse var ya.
Hala yazarım.
Hasan az iç lan.
Ama elini bassana masaya.
Evet. Of.
İpek bulma çarptı. Aynen öyle. Ha.
Atarsın atarsın boş.
Oha.
Sıkıntı yok.
<laughs> İpek ablam. Oho, buna.
Bitti.
Hadi. Al şu köşe.
Yapacak bir şey yok.
Haydi baba haydi.
Lavitas az oynamadın.
Var mı giren?
Dur.
Yok. Tamam.
Dur. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Atar tabii ki.
Hazır mısın?
Anasına mı olurdu artık? Anasına mı olurdu? Arkadaşlar günaydın. Second day. Kahvaltıdayız.
Abicim.
Ee, İkinci gün.
Mangal yapmayı düşünüyorum. Amin.
Gün içi mi akşam mı?
Second day breakfast.
Birlikte inşallah.
İpek yeni uyandı. Kahvaltıda domates, salatalık, zeytin, peynir, ekmek. Zeytinin suyuna batırıp gördüm.
Balkonda ipek varmış.
on ikide açıyor burası, doğru.
Çok iyi. Arkadaşlar ki halimle direkt uyumuşum. Uyanmaz.
Açık değil anneciğim.
Valla ben three step skincare'imi yapıyordum.
Ne olacak, şöyle basacağım. Bak, bak şimdi hareket ediyor.
Bu çok iyiydi ya. Baksana.
Oğlum ben
Aramızdaki bak benim yüzüm açıldı bunun yüzü kaldı. Şuna dur bak.
ben de bilardo öğrendim.
Bir de bakın. Sabah daha da güzel burası. Şurası benim köşem.
Bir şey diyeceğim. Bir almaya göndereceğim.
Burada devam gençler. Ee, abimin arabasını çalıp Makro Center'a geldim çünkü biramız bitti.
Mangal zort. Lazım.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Bu yemek sizi doyurdu mu?
Hacı evine döner böyle. <laughs>
Ben o kadar açım ki Deniz Kahvecioğlu bile yiyebilirim.
Deniz Kahvecioğlu nereden
Neden hep erkek isimleri bu arada abicim?
Deniz erkek ismi mi?
Ben o kadar şimdi Hakan Okudur'u bile yiyebilirim.
Öyle biri yok yani.
Hedinki'yi bile yiyebilirim yani.
O kadar açım ki şu an Hedinki'yi bile yiyebilirim.
Lezo.
Hedinki. Hedinki kız mı?
Akabim'in influencer etkisi var ya.
Hedinki.
Kız mı? Ben o...
Allah. Onun mahalleye yediresi var.
Anne yoğurt var mı?
Abi falan yiyor.
Üç tane
Ne yapıyorsun?
İyiymiş.
Yo. Nereden çıkardın? İpek abla gözükmüyor.
ekmek var mı ya ekmek?
Hasan.
Hasan'ın kediye verdiği rahatsızlık.
Ozempik.
Hapşırdı kedi.
Sen niye korktun?
Gömlek fazla.
İrkil.